ishq ka rang safed.
Ishq ka rang safed है यार, ishq ka rang safed.
Bence bu şekilde evlenmemeliyiz.
इश्क
Bayan Dhaani neler diyorsunuz? Viplav evlenmeye hazırsa neden siz bunu...
Bak, lütfen yanlış anlama. Evlilik önemli bir olaydır. Sadece iki kalbin değil, iki ailenin birleşmesini temsil eder. Ve büyüklerimiz yanımızda olmadan bu tam bir evlilik olmaz. Bir düşünsene. Neden babaannen, annen, benim annem onları davet etmeden evlendiğimizi öğrendiklerinde nasıl hissedecekler sence? Bence üzülecekler. Onlara bunu yaşatmak istemiyorum. Bizi ayıracaklar diye yanlış bir şey yapmamalıyız.
Doğruyu söylüyorsun. Seni kaybetmekten korkuyorum. Ama ne zaman işler yoluna girdi desek yeni bir sorun çıkıyor Dhaani. Eğer evlenirsek bu sorunların önüne geçebiliriz diye düşündüm Dhaani.
Ama bunun daha fazla soruna yol açması da muhtemel. Ben de ailemizde sorunlar olmasını istemiyorum. Ya annen beni gelin olarak kabul etmezse Viplav? Bunun seni de çok üzeceğini biliyorum. Ailelerimiz zaten çok üzgün. Onları daha fazla üzmeyelim. Gizli gizli evlenmemeliyiz. Demek istediğimi anlıyor musun?
Viplav, bana kalırsa Dhaani haklı.
Ben başım üstüne yemin ediyorum. Hep senin olacağım. Son nefesime kadar senin olacağım.
Tamam. Sen haklısın Dhaani. Evlilik için doğru zamanı beklemek yapabileceğimiz en doğru şey olacaktır.
Sadece birkaç gün Viplav. Sonra ailelerimizin de desteğiyle hayatlarımızı birleştireceğiz.
Raj, Viplav nerede?
Buradayım anne.
Sen... Oğlum bu ne hal?
Dhaani ile evlenmeye gittim anne.
Ne? Ne?
Ama o bunu istemedi. Onu iyi tanıyorum. Ve bir şeyi tekrar anladım. Evlenmek için Dani'den daha iyi birini bulamam anne. Babası ölen benim. Evliliği ben istememeliydim ama bunu Dhaani yaptı. Bu kararı neden verdiğime gelirsek. Etrafımızda Dhaani ile birlikteliğimize engel olmak isteyenler olduğunu düşünüyorum anne. Ard arda sorunlar çıkarıyorlar. Dhaani ile evlenirsem daha fazla sorun çıkmasını engelleyebileceğimi düşündüm ama Dhaani ile gurur duyuyorum ben. Bana doğru yolu gösterdi.
Viplav?
Ne oldu oğlum?
Neden bunu giydiğimi soruyor olmalısınız. Ben bugün Dhaani ile evlenecektim. Ama Dhaani bana evliliğimiz için uygun zamanı beklememiz gerektiğini söyledi. Bu kararı neden mi aldım? Çünkü Dhaani ile ilişkimizi bozmaya çalışan insanlar var. Ama şimdi Dhaani ile evlenmeye eskisinden de kararlıyım. Ondan daha iyisini bulamam ben. Anne, hala onun bana uygun olmadığını mı düşünüyorsun yoksa?
Sana çok yakıştı.
Bu nasıl?
Çok, çok güzel.
Bunlar tamam. Ama söylesene, e, Viplav seni evden çıkarırken çok sinirliydi. Sonra sonra elinde hediyelerle döndün. Ne oluyor? Anlatsana lütfen.
Anne Biçli Viplav'ı arayıp bana karşı doldurmaya çalışmış. Viplav da beni kaybetmekten korktuğu için hemen bugün evlenmek istedi. Ama ben kabul etmedim. Doğru zaman gelmeden evlenmenin yanlış olacağını söyledim.
Ah. Oh.
Hem ayrıca başpeder ve karısı da evlenmemizi istiyor değil mi? Ailemiz yanımızda olmadan evlenemeyiz. Bu evliliğin size mutluluk getirmesini istiyorum. Bu yüzden Viplav hepinize bu hediyeleri getirmemi istedi.
Tanrı birlikteliğinizi daim etsin kızım.
Tanrı tüm dileklerini kabul etsin bir tanem. Yüzün hep gülsün. Sen böyle doğru kararlar aldıkça ben... Ben seninle gurur duyuyorum, inan.
Kızını çok güzel eğitmişsin Dulari, tebrik ederim. Çok iyi bir annesin sen. Onun kararlarından hiç şüphe etmemelisin.
Ama anne, anlayamadığım bir şey var. Tripurari neden Viplav'la beni ayırmak istiyor? Bunları neden yapıyor?
Nasıl?
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Aa, büyük baba.
Annenin yüzünü görüyor musun oğlum? Ne kadar mutlu. Sonuçta o bir anne. Bugün sana en sevdiğin yemekleri yapacak. Değil mi gelin? Öyle değil mi? Git.
Üstümü değiştirip geleyim.
Hadi sen de git ona yardım et Suşma. Kanak, sen de kendini Dani'yi gelinin olarak kabul etmeye hazırla. Bak, bunu sana gelinin göndermiş. Sevgiyle seçmiş. Bugün bu şalı tak Kanak. Dani ile Viplav hala birlikte ve hep öyle kalacaklar. Sebebi de sensin. Çok akıllısın ya.
Bugün gerçekten çok mutluyum. Şans, şans benim tarafımda olduğu için mabede ziyarete geldim Bayan Kanak.
Ama şans Dani'nin tarafında. Benimle hemen parkta buluş.
Ne oldu da beni bu kadar acil çağırıyorsun anlamadım.
Kendinle nasıl da övünüyordun ha? Viplav'la Dani'yi ayırdım. Birbirlerini bir daha asla görmek istemeyecekler diyordun. Ama o ikisi hala birlikte. Planın yine işe yaramadı, ha?
Dikkatli ol.
Bugün neredeyse evleniyorlardı. Neredeyse tüm planım suya düşecekti Tripurari. Neyse ki o kız geleneklere bağlı. Viplav onunla evlenmeye hazırdı ama o böyle evlenmeyi reddetti. Şimdi beni çok iyi dinle. Birkaç gün dikkat çekmemeye çalış. Viplav'ın gözünde sen zaten yalancının tekisin ama benim yaptıklarımı öğrenmesini istemiyorum.
Tamam, haklısın. Viplav'ın dikkatini çekmemek için birkaç gün buluşmayalım.
Oğlum, bugün müstakbel gelinime bu bileziği takacaksın. Gerçekten çok mutluyum. Siz ailelerinizi önemsiyorsunuz. Bizi memnun ediyorsunuz. Sizi takdir ediyorum.
Ben de çok mutluyum babaanne. Dani'nin sana hediye ettiği şalı hemen üzerine giydin ve sana çok yakıştı.
Tabii yakışacak. Sonuçta Dhaani seçmiş.
Hı hı. Tamam. Ben şimdi gideyim ve Dani'ye bu bileziği takıp öyle döneyim, olur mu babaanne?
Hmm, tamam. Oğlum, bütün iyi dualarım sizinle birlikte. Tanrı mutluluğunuzu daim etsin.
Sağ ol babaanne.
Ah, hadi.
Gideyim mi?
Ne düşündün ha? Beni takip ettiğini fark etmeyeceğimi mi? Beni aptal mı sandın sen?
Madem seni takip ettiğimi fark ettin, şunu da fark etmişsindir. Senden şüpheleniyoruz. Ve Viplav'ı neden rahatsız ettiğini bulana kadar peşinde olacağım. Yakanı bırakmayacağım.
Bütün bu olanların arkasında kim var merak ediyorsun değil mi? Gerçeği bilmek istiyor musun? Sana gerçekleri söyleyeyim. Dinle.
Viplav, benim oğlum bir şey yapmadı. Onu affet. Oğlumun peşini bırak.
O kötü bir şey yapmadı Viplav. <laughs> Yapmadı.
Teyze ne yapıyorsun? Lütfen böyle davranma.
Viplav. Viplav. Oğlum bir hata yapmış olsaydı onu herkesten önce ben cezalandırırdım. Ama bu kez oğlum hiçbir şey yapmadı. Ortada Şambu'yu onun öldürdüğünü gösteren hiçbir kanıt yok. Sen bir avukatsın. Biliyorsun ki haksız yere hapis yatan çok insan var. Kimse başkasının suçunun cezasını çekmemeli. Benim oğlum gerçekten masum. O hiçbir şey yapmadı. Olayın olduğu gün Tripurari tüm gece evdeydi. Doğru söylüyorum. Lütfen bana inan Viplav. Bir anne karşına geçmiş ve sana yalvarıyor. Onu bağışla. Bunu yapan o çıkarsa onu sana kendi ellerimle getireceğim Viplav. Bak Viplav. Tripurari ideal bir çocuk olmasa da benim tek oğlum. Lütfen onu cezalandırma.
Seni gerçekten de üzdüğümü biliyorum teyze. Affet beni lütfen.
Oğlum benden özür dilemene gerek yok. Ama oğlumun bu konuda bir hatası yok Viplav. Onu suçlamayı bırak.
İçini rahatlatmak için sana söz verebilirim. Bugünden itibaren Tripurari'ye hiçbir şey söylemeyeceğim teyze. Kanıt bulmadığım sürece onunla uğraşmayacağım.
Olanları artık geçmişte bırak. Geleceğe odaklan. Sana ben tavsiye vermek istiyorum. Sakın hiç kimsenin Dhaani ile aranıza girmesine izin verme. Hı? Anladın mı?
Asla vermeyeceğim.
Git ve ona bileziğini tak.
Evet, iyi hatırlattın. Hemen gidiyorum ben. Hoşça kal.
Güle güle.
Vay canına, bu şal size gerçekten çok yakışmış.
Müstakbel damadım beni düşünerek almış. Nasıl yakışmasın ama kızımdan önemli bir şey duydum Viplav. Çok büyük bir şey yapmak üzereymişsin, öyle mi?
Evet biliyorum. Ama kızınızı bilirsiniz. Ne zaman yanlış bir şey yapacak olsam, o beni hemen doğru yola yönlendiriyor.
Kızıma bu kadar güvendiğini görmek içimi gerçekten çok rahatlatıyor, biliyor musun?
Doğrusunu isterseniz, kızınıza kendimden bile çok güveniyorum.
Başıma bir şey gelmesine izin vermez.
Şimdi ne yapacağım? Onlara söylemeli miyim?
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu şallar içinde hepiniz gerçekten de çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Dhaani, dur orada. Sen herkese hediyelerini verdin. Senin hediyeni ben vereceğim.
Ne?
Yukarı çıkabilir miyiz?
Baba? Bak baba. Sana kendi ellerimle sevdiğin tatlıdan yaptım. Ve sana kendi ellerimle yedireceğim. Hı? Al hadi. Evet. <laughs> Biliyor musun baba? Oğlunu gerçekten de çok özlüyorum. Eğer hayatta olsaydı onu da aynı şekilde ellerimle beslemek isterdim. Baba hatırlıyor musun bir keresinde bana zorla zehir içirmiştin ya. Hmm. Oğlun hemen doktoru aramıştı ve hayatımı kurtarmıştı. Gerçekten de çok şanslıydım. Kurtuldum. Ama bir hayal etsene baba. Ya biri sana bilmeden zehirli bir tatlı yedirse ne olurdu? Ya bu tatlılar aslında zehirliyse? <laughs> Baba, bu yaşta neden koşuyorsun? Ya sana bir şey olursa? Hı? Kendine dikkat etmen gerekiyor. <laughs> Bu tatlılarda hmm, zehir yok. Hmm. Sen sabah beni Dhaani ve Viplav'ın birlikteliği konusunda uyardın ya baba. Şimdi seni uyarmak benim görevim. Öyle değil mi baba? Sonuçta ben senin gelininim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.